Geç. Gökhan Bey, iyi akşamlar.
Gökhan Bey merhabalar.
Biraz konuşalım mı? Nasılsınız?
İyi akşamlar. Eyvallah.
Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Açılışa geldiniz.
Evet.
Nasıldı Murat Bey'in mekanı?
Murat Bey'in mekanı Murat gibi çok güzel ve çok eğlenceliydi. Öyle söyleyeyim.
Bunun dışında neler yapıyorsunuz?
Çok
Projeler var mı değerlendirdiğiniz, okuduğunuz?
var. Bir çok sevdiğimiz, çok keyif aldığımız bir işimiz var şu anda.
Hı hı.
Onlarla beraber başladık çalışmaya.
Hı hı.
İnşallah 2024'te ve 2023'ün sonunda güzel iki tane projeyle geleceğiz.
Hı hı. İnşallah diyelim. Peki iddialar var Burcu Özberk'le aşk yaşadığınıza dair. Geçtiğimiz haftalarda galiba bir kendisiyle beraber Almanya'ya tatil yapmaya gitmişsiniz. Birinci ağızdan sizden duyalım, neler söyleyeceksiniz?
Yok. Ha, yok. Burcu benim canım arkadaşım. Biz Almanya'ya tatil yapmaya gitmedik. İkimiz de Galatasaraylıyız.
Hı hı.
İkimiz de Galatasaray'ın tribününe gittik. Bayern Münih maçına dikkat et kardeşim. Ha. Bayern Münih'in maçına gittik. Galatasaray'la beraber. Orada eğlendik. Maçımızı izledik. Bitti.
Peki aşk yok diyorsunuz o zaman.
Yok estağfurullah. Olur mu ya? Canım dostum benim o.
Çok teşekkürler o zaman, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hadi geceniz güzel olsun.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Eyvallah.